Çok eğlenceli bir işti. Şener'le olmak zaten başlı başına çok eğlence. Ve onların evlerinde sürekli biz yani, e, misafir ediliyorduk. İşte yiyorduk, içiyorduk. Böyle saçma bir şey olur mu? Ne yapacağız dedim. Şener e, yanında Erdal'a söyledi. Erdal e, Nesli Çölgeçen'e falan. Sonra tekrar Şener bana döndü, dedi ki benim de çok böyle daha hani yirmi yedi yaşındayım. Ee, te-, hem tecrübem az. Biz böyle gerçekten birbirimize baktık ve bir, iki, üç dedik, kalktık bir anda. Yani nasıl bir hani, hani arkamızdan sanki silahlar çekilecek öyle bir kaygı içindeyiz.
Öpem ağam, hoş gelmişsin.
Ağam, Araplar köyüne şeref vermişsin. Öpen.
Öp bakayım namussuz Remo.
De yeter ulan, bitti. Ulan Hırpıt Ali gelmiş midir?
Sen emreden de gelmez mi ağam?
Proje bana e, Mine Film'in sahibi Kadri Yurdatap, o da rahmetli oldu. Kadri Bey tarafından geldi teklif. E, tabii ki yani bir Şener'le çalışacaktım. Yani hiç e, konuşacak başka bir söz bile yoktu artık yani Şener Şen olduğu için. E, ama proje zaten çok ki güzeldi, hikaye çok güzeldi. Urfa'da çekilecek, Urfa'nın bir köyünde çekilecek dediler. E, işte anlaştık, kalktım gittim ekiple beraber. Otobüs yolculuğu yaptık. O zaman e, e, Züğürt Ağa bin dokuz yüz seksen beş. E, şimdiki gibi imkanlar yoktu. <laughs> Uçaklar bu kadar sık değildi falan. E, bayağı biz bayağı bütün ekip e, aşağı yukarı yirmi üç saat süren bir otobüs yolculuğu <laughs> yaptık. E, Urfa'ya yerleştik. Sonra işte o bir Arap köyünde çekimler oldu. E, şimdi hatırlamıyorum ama gene hep böyle bir ay falan sürerdi. Yani dört hafta, beş hafta. Hani çok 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 zor filmler altı hafta sürerdi ama aslında e, genellikle e, süreyi hep kısa tutmak isterlerdi bütçe açısından tabii ki. Ya oradaki çalışmalar çok keyifli. Benim ilk e, şeyimdir. Yani e, İstanbul dışına ilk e, çıkışım e, bir filmle beraber. Ondan sonra zaten sayısız defalar çıktım. E, özellikle Doğu'ya çok gittim. Ama Züğürt Ağa ilktir. E, Güzel, çok eğlenceli bir işti. Şener'le olmak zaten başlı başına çok eğlence. Ee, benim de çok böyle daha hani yirmi yedi yaşındayım. Ee, te-, hem tecrübem az hem böyle, e, kaygılar duyuyorum falan. Ee, o kadar rahat değildim ama hani yine de dediğim gibi Nesli Çölgeçen çok, e, sakin, çok, e, sessiz, çok kibar, e, çok tatlı bir yönetmendi. E, onun için zaten ben oyuncu olarak zaten çok rahat hissettim Nesli'yle. E, Erdal Özyağcılar'la, e, işte tam o aralar, e, tiyatroda oynamıştık Haldun Dormen'de. E, onunla öyle bir dostluğum da vardı ve şey, e, Şener'le olmak, e, enfes tabii yani. E, çok güzel bir ekiptik. Çok gene orada böyle işte kakara kikiri yiyelim içelim, arada da çalışalım durumu oldu.
Hoş gelmişsin ağam. Misafirin vardır.
Allah'ım biz yağmur istiyoruz, sen kimleri yolluyorsun?
Karavan deyince gülüyorum gerçekten. O kadar sonradan hayatımıza girdi ki o karavanlar. Ee, ya biz yani çok ım, ilkel koşullarda hep yaşadık. Yani filmlerimizi öyle çektik. Oralarda hele. Ee, yani Züğürt Ağa bayağı da hani koşulları iyi olan işlerden birisiydi. Ama hani biz ne yapıyorduk? Mesela bizim çalıştığımız köy, hatta çalıştığımız yani Züğürt Ağa'nın evi o köyün ağasının eviydi. Ee, ama onlar şeydi, çok modern bir aileydi. Hatta e, böyle ağa ağa değil yani hani o, o tarihte ağalığı baba, babasından geçmiş, artık baba yaşlanmış, genç bir ağa yani. E, diyebilirim ki yani otuz beş kırk yaşlarında Ankara'da e, siyasal falan okumuş ağa denilen kişi, ev sahibi. Bayağı böyle işte blue jean pantolonlar, eşi öyle çok modern, başı açık yani çok modern e, insanlardı. Ee, ve onların evlerinde sürekli biz yani e, misafir ediliyorduk. İşte yiyorduk, içiyorduk, ağırlanıyorduk. Evlerin içi serin oluyordu genellikle. Ee, ama her zaman bu şansı bulamayabiliyorduk. Yani Züğürt Ağa öyleydi. Ee, dediğim gibi iyi setlerden birisiydi. Biraz daha fazla para harcanmıştı ve biz daha e, İyi koşullarda bir otelde kalıyorduk. Ama e, Züğürt Ağa'nın arasında ben başka bir anımı e, izninizle e, ekleyebilir miyim? E, mesela e, yine seksen sekiz yılında e, Bilge Olgaç'ın, o da rahmetli oldu biliyorsunuz, Bilge'yi yanarak vefat etti. E, Bilge ile bir film çektik. E, gene Urfa'da. Mesela biz Bilge ile o filmi çektiğimizde e, çok düşük bir bütçeyle filme başladı Bilge. E, Gömlek filmin adı. E, mesela biz onu çok şey koşullarda, e, az bütçeyle çekildiği için zor koşullarda çektik ve çok kötü bir otelde. Otelde sürekli fare çıkıyordu. Bir gün e, bir köy, köye gittik, çekim yapacağız. E, o gün prodüksiyon günün sonunda yani bizi almaya geldiğinde dedi ki e, para bitti, arabaya benzin alamıyorum, e, size yemek getiremedim. E, ekipte sigara içen arkadaşlara sigara alamadım. Hiçbir şey yapamadım. Bu köyde mahsur kaldık dedi. Sigara e, yok. Köylülerin e, tütününden sarıp sarıp içiyor ekipte sigara içen arkadaşlar. E, köylü bize sofrasını açtı. İşte ne varsa onlarla onu paylaştık. Ve otele dönemediğimiz için benzin yok dedi. Kaldık burada dedi. Benzin alamıyorum. Otele dönemediğimiz için biz o gece o köyde e, damda yattım. Hiç unutmuyorum. Böyle bizi birkaç kadın oyuncuyu damda yatırdılar yan yana yan yana. E, orada uyuduk, sabahladık. E, erkekler de e, aşağıda işte bir büyük ağacın kenarında ateş yaktılar falan. Sabaha kadar da onlar hatta böyle sohbetledi, hiç unutmuyorum. E, pek de uyumadılar. Yatacak yerleri de yoktu zaten. Böyle yarı aç, yarı tok e, o koşullarda e, o günü geçirmiştik. Sonraki gün e, işte bir para geldi, biz otelimize geri dönebildik. Fakat filmin e, son günü e, bizim biletler de alındı. Biz İstanbul'a döneceğiz artık. Ve son bir sahne kaldı. Final sahnesi. Ama uzun bir sahne. E, fakat Bilge dedi ki bize, arkadaşlar dedi, benim elimde şu kadar metre kaldı dedi. Yani dedi bu final sahnesi de uzun. Fakat eğer bir tekrara düşersek e, filmi bitiremeyeceğim. Dolayısıyla tekrar bir kutu film bekleyeceğiz İstanbul'dan gelsin. Bu da bir iki, iki günü bulur en az yani. E, biletler yanacak, dönemeyeceğiz falan. Acayip bir şey yani stres altındayız hepimiz. Bilge neden sen bu koşullara bu kadar esir düşüyorsun dedim. Dedi ki şimdi itiraz etsem e, Ne değişecek ki dedi. Bizim koşullarımız hep aynı Füsun dedi. Yani bir dahaki filmimde yine aynı koşullar olacak. Yine küçücük bütçelerle biz film çekeceğiz. Onun için dedi yapabiliyorsak bunu yapalım dedi ve çok büyük bir stresti yani. O e, final sahnesini e, tek seferde bitirdik. Aslında Bilge Olgaç'ın e, düşündüm, hangi koşullarda o kadar güzel işleri yapmış insanlar yani. Nasıl imkansızlıklar içinde. Ee, yarı aç yarı tok, gerçekten öyle yapılmış bu filmler falan. Hani onlara da biraz ben de hani içinde olup tanıklık ettim.
Saat on üç. Burası Türkiye Radyoları.
Gerçekten yapıldı. Biz gerçekten e, otobüsle döndük ve e, hani o sahneleri çektik yol boyu.
Nasıl söyleyeyim ağam bilmeyem ki.
De, söyle söyle.
Ağam bileyim durum hiç iyi değildir.
Öyledir ama esaslı düşünceler vardır bende. Gene ticaret yapacağız.
Nesli e, çok tatlı bir insandı gerçekten. Yani o kadar mülayim, sakin, e, reklam yönetmeniydi Nesli o zaman. E, dolayısıyla hani aslında e, çok iyi planlamıştı. Kafasında e, her şeyi, sahnelerini, açılarını. Çok, yani dersini çok çalışıp gelmiş. Çok e, yani her şeyin farkında. E, hiç bizi de yormadan yani. Tık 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 biz işi bitirdik. Nesli çok iyi bir yönetmendi. Çok.
Ya ne güzel yerde yiyorduk, bu masa da nereden çıktı?
Burası şehirdir.
Şair olduğu belli. İki tane şeker mi ne? Üç yüz lira. Hazıra dağ dayanmaz.
Şey zordu. Hmm, öyle bir hikayem var. Mesela biz akşamları şeye gidiyorduk. Bütün ekip. Prodüksiyonun anlaştığı bir e, kebapçıda her akşam yemek yiyoruz. Hep birlikte gidiyoruz. Hep birlikte kalkıyoruz falan ekipçe. E, bir akşam e, garson yanımda da e, benim şey oturuyor. Kiraz'ı oynayan e, genç oyuncumuz e, oturuyor. E, garson böyle bir tabağın içinde e, e, paket açılmış, iki tane sigara çıkartılmış böyle. Tabağın içine Marlboro sigarası getirdi. Dedi ki e, Kiraz e, rolündeki oyuncu arkadaşımıza, e, bunu dedi karşı masadan dedi size yolladılar dedi.
E, o şaşırdı şimdi, ben de şaşırdım tabii. Böyle aramızda o sigara paketi duruyor. E, nasıl yani, kim yolladı, hangi karşı masadan falan baktık. Böyle bir erkek grubu orada oturuyor böyle ağalar mağalar falan, değişik tipler. Ondan sonra e, o hiçbir şey diyemedi. Ben şey dedim, sen bu tabağı al kendilerine geri götür. Biz bu masaya bunu kabul edemeyiz dedi. Garson dedi ki ne olur yalvarırım dedi. Beni öldürün ama bunu siz geri yollamayın dedi. Çok kötü şeyler olur dedi. Aa deli misin dedim, ne olabilir ki dedim yani. Yok dedi, yollanmaz dedi geri dedi. Ay kabul mü edeceğiz dedim sigarayı falan. Sonra hemen ben, Şener benim yanımda oturuyordu. Şener dedim <laughs> şu Marlboro, tabaktaki Marlboro e, bizim kıza geldi. E, garson ısrar ediyor kabul edin diye. E, böyle saçma bir şey olur mu, ne yapacağız dedim. Şener yanında Erdal'a söyledi. Erdal e, Nesli Çölgeçen'e falan. Sonra tekrar Şener bana döndü, dedi ki Füsun dedi <laughs> bir iki üç deyip hep birlikte kalkıyoruz e, ve e, hep birlikte hızlı bir şekilde kebapçıdan çıkıyoruz dedi. <laughs> Tamam Şener dedim. <laughs> Sonra biz böyle gerçekten birbirimize baktık ve bir iki üç dedik, kalktık bir anda. Yani nasıl bir hani, hani arkamızdan sanki silahlar çekilecek öyle bir kaygı içindeyiz. Orayı terk ettik. <laughs> Bir daha da zaten oraya gitmedik. Meğerse oranın şöyle bir şeyi, onun anlamı şuymuş yani biraz taverna pavyon hikayesi. Yani işte İstanbullu artistler geldi falan, hani onların kafasına aslında bir pavyon kız. Yani bizimki de gencecik falan böyle işte aramızdaki en şey e, genç. Ee, yani bayağı şey masasına davet ediyormuş Marlboro'yla. Şimdi Marlboro'yu kabul ederse masasına gitmek zorunda. Etmezse de çok kıyamet kopacak. Hani silah falan da çekebilirlermiş. Garson onun için çok paniklemiş. Ee, öyle bir kaza <laughs> yaşadık. Ama atlattık. Benim de şöyle bir şey, o zaman böyle şişman değildim, <laughs> kilolu değildim ama yine balık etiydim her zaman. E, ağalardan biri beni beğenmiş orada. Prodüksiyona demiş ki e, acaba bana e, hani hanım olur mu? Yani evlenir mi? Beni kabul eder mi? A yani. A dediğinde orada mesela beş on tane köyleri falan var hani bizim Züğürt Ağa gibi değil yani. Bayağı ağalar yani. E, kabul edersem e, ağırlığım <laughs> kadar altın verecekmiş. <laughs> Sonra <clears throat> geldiler dediler ki Füsun sana bak böyle işte birisi beğenmiş seni, ağalardan birisi ağırlığın kadar altın verecek <laughs> dedim. E ben evliyim yani, evli olduğumu söylemediniz mi? <laughs> O oyuncumuz evli, e, eşi var İstanbul'da bekliyor falan deyin dedim. Neyse öyle atlattık onu da.
Anne sus, baba ayıptır. Bak ya misafirimiz vardır. Öpe bakalım.
Kimdir bu kavatlı?
Tanımıyor musun sen? Elinde doğmuştur Abuzer Ağa.
Abu Zera'da kim la?
O baba yo. Arkadaşı Kırlı Muzo Ağa'nın oğlu. Rahmetli oldu.
Yani aslında hikaye çok kuvvetli tabii yani.
Muzo'yu ben karı istirem.
Hala bence geçerli. Oradaki biraz toplumsal e, e, ve biraz da siyasi olan mesajlar, hani aslında bir komedi filmi desek de e, işte e, siyasetin ne kadar kirli olduğunu mesela orada biz görüyoruz yani Züğürt Ağa'da o seçim hikayesinde falan. E, yani orada aslında e, ağa da olsa bir insan, e, etiyle, kemiğiyle, duygularıyla bir insan görüyoruz e, Züğürt Ağa'da. E, yani Türkiye'nin o o tarihlerde bile aslında ne kadar zormuş yani memleketin hali düşündüğümüzde. Hani <laughs> e, tabii şu an daha da beter ama hani o filmlere baktığımızda e, o sosyoekonomik yapıyı falan hani e, tartışan filmler, e, yoksullaşan köylerini satan ağalar, e, kente, büyük kente, metropole göçmek zorunda kalan ve burada uyum sağlayamayan o insanlar. Ee, bütün bunları işte Züğürt Ağa'da ama en insani yönleriyle e, izledik. E, Züğürt Ağa'yı başyapıt yapan bence unsurlar bunlar aslında.